Hepinize merhaba. Bugün sizlerle en korkunç reklamları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk reklama geçelim. Sizce PlayStation üç için bu korkunç reklama gerek var mıydı? Siz de yorumlarda belirtin. Öyleyse hadi ikinci reklama geçelim.
できた。危ない。おお、滑った。おお、今ハンド取られた。ん、何あれ。あれん、何？
Bu korkunç reklam için biraz araştırma yaptım. Bu korkunç e, videoyu yayınlayan şirket Live Like adında bir sosyal medya şirketi. Bu iki bin altı yılında açılmış, iki bin yirmi bir yılında rahatsız edici görüntülerinden dolayı kapatılmış bir site. Haydi şimdi üçüncü videomuza geçelim.
Yan bak.
Başlarda ne kadar korkunç gibi gözükse de bu reklamın sonu beni güldürdü. Ya sizi? Siz de bu reklamdaki fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Haydi bir sonraki reklama geçelim.
Hello? The Samsung Toco Icon is only fifty-nine ninety-five on pay as you go. Phones for you. Missing our deals will haunt you.
Eğer elinde aylık taksitlerle ödeyebileceğin bu telefon olsaydı dokuz yüz on biri arayabilirdin diyor. Hazırsanız son reklama geçelim. Spotu. İşte Türkiye'dekine benzer bir kamu spotu. Sizce en korkunç reklam hangisiydi? Bunu yorumlarda belirtiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.